França şimdi Mustafa. Mustafa nereye vurdun? Dos Santos vurdu kafayı. Gol oldu maalesef. Bir anda süratlendi. Semih vurdu. 1-0 gerideyiz. İnanılmaz hatalar yapıyoruz. Orkun Kökçü. Orkun vurdu uzaktan, 2-0'a geldi durum. Mustafa içeri girdi. Mustafa vurdu. Oy. Okon uzaklardan plasesi yine direkten döndü. Verdi bile. Lan yüzsüz hakem.
Adam madam değil.
Merhabalar sevgili dostlarım. Ailenizin kanalı Hoca Maçı Bitir'e hepiniz hoş geldiniz. 5. sezonumuzun 2. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün neler yapacağız ona bakalım hemen. 5 tane Süper Lig maçı yapacağız. Fenerbahçe maçına kadar ilerleyeceğiz. Yani Fenerbahçe maçını da yapacağız. Bu süreçte 3 tane de Avrupa Ligi maçımız olacak. Sparta Prag, Omonia ve Lugano ile oynayacağız. Ligdeki maçlarımız bence güzel maçlar. Fenerbahçe ve Beşiktaş maçının evimizde olması bir avantaj. O maçlarda iddialı olacağımızı düşünüyorum. Bugünü 8 tane güzel maçla geçireceğiz toplamda. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Videoya hype vererek daha fazla öne çıkmasını sağlayabilir. Teşekkür butonuyla bana destek olabilirsiniz. Son olarak da katıl butonunu kullanarak kanalımıza üye olabilirsiniz. 11 tane üyeye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Haydi videoya geçelim. Oyuncu önerilerinizle başlayayım. Sam Stein beğendiğim bir oyuncu ama daha iyi bir profili olmalıydı bence. Seywold beğendiğim bir oyuncu ama maalesef çok pahalı. Kike Salas futbolu bırakmış. Emir'in bonservisi uygun aslında. Adem Doğan yerine alınabilir. Bu çocuğun yaşına göre profili iyi ama çok pahalı maalesef. Orhan Kurşun da zayıf kalır. Bu adamın da profili zayıf. Marcus Edwards anlaşmış başka kulüple. Zaten maaşı da çok fazla. Chermiti ise yaşına göre bence biraz geride kalmış maalesef. Evet, Lugano ile Avrupa Ligi maçına çıkacağız. Bu arada Cherki'yi aldım dostlar. Niye aldım? Birincisi genel profilde fena değil. Zihinsel evet zayıf. Dayanıklılık falan zayıf. Ama genel profili zayıf değil o kadar. Birinci sebep bu. İkincisi de 2 senelik bir sözleşme istedi zaten. En kötü 3'e 5'e satarız. Bu süreçte de Abidin'i kiralık olarak göndereceğiz. Oyuncumuzun da gelişimi için daha iyi olacak. Yani tamamen bir kazan kazan olayına döndü bence orası. Evet, maçımıza çıkalım. Rakibimiz üçlü oynuyor. Üçlü oynayan rakiplere karşı ne yapacağımızı biliyorsunuz. Tabii ki de kanat bekleri tutacağız. Evimizdeyiz. Avrupa Ligi'ne 3 puanla başladık. Olimpik Lyon deplasmanından 3 puanla döndük. Aa, 4'lüye dönmüşler. 4-2-3-1'e dönmüşler. Tamam, güzel. Biz üçlü oynamalarını bekliyorduk. Veri merkezinde öyle göründü. Ama adamlar 4'lüye dönmüş. Tamam. França. Popielek atladı ama França şimdi Mustafa. Mustafa nereye vurdun? Popielek kullandı. Monterisi vurdu 1-0. Çok güzel. Sezonun sürpriz ismi kesinlikle Popielek. Ama ben Cherki'den de bir sürpriz bekliyorum açıkçası. Parente indirdi. Popielek. Popielek rakibin üstüne gitti. Popielek. Mustafa tek de oynadı. França kaptırdı topu. Mekate. Mekate ortaladı. Mustafa vurdu kafayı, direkten döndü top. Watson tek de oynadı Popielek'le. Popielek.
Tekrar Watson'la. Watson. Watson kendi vurduğu yandan out'a gitti. Hansen indirdi. Popielek. Parente. Monterisi. Monterisi. Parente. Watson. Popielek. Çok güzel paslaştık orada. Popielek topla hızlandı. Popielek orta şansı. Döndü geriye. Parente. Tekrar Popielek. Popielek içeriye. Mustafa. Mustafa yine out'a attı. David Watson. En geride Ilario Monterisi. Topla süratlendi. Monterisi. James McAtee. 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 Mükemmel bir gol. Monterisi'nin orta sahadan çok güzel driblingi, çok güzel pası ve McAtee'nin çok güzel plasesi durumu 2-0'a getirdi. Monterisi'den gerçekten güzel bir dribling geldi orada. Watson. Çok güzelsin Watson. Ocon. McAtee. Ocon. Ocon kendi gitti. Ocon vurdu 3-0. Ocon bence bu sezon daha skorer olacak. Daha fazla gol ve asist katkısı verecek. Çünkü orta sahanın bütün hakimiyeti tek başına onda. Justin Che. Justin Che topla ilerledi. Che pasını verdi. Orada bir faul var. Penaltı. Hakem VAR'da pozisyonu inceliyor. Penaltı verildi. Topun başına kim geliyor? James McAtee geliyor. Süper solağımız. McAtee vurdu. Çok güzel vurdu. Kaleciyle topu ayrı köşelere gönderdi. James McAtee. McAtee hafif yorulmaya başlıyor. Onu çıkartalım. Onun yerine Ezekiel Blaude girsin. Hatta orayı da şöyle yapalım. Böyle. Justin Che yerine o da hafif yorulmaya başlıyor. Ahmet Çobanoğlu girsin. Moller Hansen free kick'te topun başında, şaşırtıcı bir isim. Hansen geldi. Vurdu. Direkten döndü. Hansen bizi şaşırtıyor. Mateus França topun başına geldi. França ortaladı. Monterisi vurdu. İkinci golünü attı maçtaki. Dos Santos. Çimignani. Bu nasıl isim? Çimignani. Ortaladı. Arka direkte Parente uzaklaştırdı. Aferin oğlum. Papadopoulos. Bir orta daha. Dos Santos vurdu kafayı. Gol oldu maalesef. Ve Avrupa Ligi'ndeki ikinci maçımızdan da çok net bir skor, çok net bir oyunla galip olarak ayrılıyoruz. Dostlar, Beşiktaş maçına çıkıyoruz. Formumuz çok iyi. Kendimize güveniyoruz. Çerki ilk kez maç kadrosunda yer alacak. İkinci yarı oyuna alabiliriz onu da. Beşiktaş'a karşı şansımız hep yaver gitti. Onlara karşı iyi oynadık. Bunun da devam etmesini ümit ediyorum. Justin Che, James McAtee, Paul Ocon. Che, Ocon. Kaptırdı topu. Monterisi de hata yaptı. Semih Kılıçsoy uzaktan vurdu, yandan out. Orada anlık bir konsantrasyon kaybı hatalar silsilesine sebep oldu. Mario defans arkasına Semih. Bir anda süratlendi. Semih vurdu. 1-0 gerideyiz. Monterisi kesti topu. Hansen. Orada sakin kalalım. Hansen. Hansen. İnanılmaz hatalar yapıyoruz. Orkun Kökçü. Orkun vurdu uzaktan, 2-0'a geldi durum. Yapılmaması gereken her şeyi yapıyoruz bu maç. Çok güzel çıktılar, kaptırdılar topu. Hansen, França, Mustafa Hekimoğlu. Mustafa out'a attı topu. Parente aldı topu. Ama çok kötü bir pas. Keitel.
Abi ne yapıyoruz bu maç ya? Offside. Offside. Değilmiş. Rezalet, rezalet, her şey rezalet bu maç. Şöyle bir şey yapacağız. İkinci yarı. Mustafa buraya gelsin. Burada Nico Gonzalez oynasın. Derin oyun kurucu savunma olarak. Ocon'u Mezala'ya çekelim. Popielek şuraya gelsin. Buraya Cherki gelsin. Böyle deneyelim ikinci yarı. Çünkü çok top kaybettik burada. Gonzalez'in varlığı orada bence top yapmamıza, en azından hata yapmamamıza sebep olacak bence. Parente, Monterisi, Nico, Parente, Monterisi, Hansen, Justin Che, Che, Hansen, Popielek, Paul Ocon, Ocon, Ocon içeriye girdi. Ocon, Popielek verdi pasını. Ryan Cherki! Ryan Cherki geldiği gibi attı golünü. Topu da alıp santraya koştu. Futbol oynamaya aç bir Cherki. Popielek'in asisti. Cherki'nin golü. Çok güzel bir vuruş. Oo, Parente sakatlandı. Parente sakatlandı. Umarım ciddi bir sakatlık değildir. Popielek ortaladı. Hansen vurdu kalecinin üzerine ve Hansen seken topu tamamladı. Durum 2-2'ye geldi. Aferin Hansen, aferin Popielek. Çok güzel orta. İkinci yarı o baskıyı tamamen kurduk. Oyunun hakimi olduk. 2-2 getirdik durumu. İlk yarıdaki hatalarımız sonraki maçlar için bize ders olmalı mutlaka. Evet dostlar, Bodrum maçına çıkıyoruz. Bodrum bizim belalarımızdan birisi. Justin Che sakatlandı maalesef. 3 haftalık bir sakatlığı var. En önemli oyuncularımızdan biriydi. Bakalım, ben bu maçtan net bir şekilde galibiyet bekliyorum. Bodrum'la yarım kal. En son yendi mi bunlar bizi? Yendi bayağı. 4-2 mi yenmişlerdi? 4-1 mi yenmişlerdi? Neydi ya? Monterisi. Hansen. Parente. Popielek. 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 Watson. Pasını verdi. França. Ocon. Mekate. Mustafa döndü. Mustafa vurdu. Aslanım benim. Mustafa Hekimoğlu. Çok güzel döndü. Çok güzel vurdu. Aslında Justin Che gelene kadar ikinci yarı bir şey deneyeceğim. Mateus França topun başına geldi. Açtı. Monterisi vurdu. Çok güzel bir gol. França bu sezon kornerlerden rahat 8 tane asist yapar gibi geliyor. 2-0 öndeyiz Bodrum deplasmanında. Monterisi, Ocon. James Mekate. Mekate süratlendi. Pasını verdi Ahmet Çobanoğlu. Mekate. Mekate Ocon'u gördü. Paul Ocon. Ocon vurdu, direkten döndü top. Ahmet, Mekate, Ahmet. Ocon. Ocon uzaklardan plasesi yine direkten döndü. İlk yarı çok iyi oynadık. Rakibe şans vermedik. Aklıma gelen mevzuyu da göstereyim size. Monterisi'yi buraya atacağım. Burada onu sigorta bek yapacağım. Buraya da Diop'u alacağım. Defansı üçleyerek oynamayı deneyelim bakalım bir.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Nasıl olacak onu bir görelim. En azından Justin Che dönene kadar, o dönünce eski oyunumuza devam edeceğiz. Mekate. Sıyrıldı Mekate. Mustafa'ya doğru França'nın önünde kaldı Mateus França. Ortaladı. Kadraya gelmeden Adem. Ahmet Aslan.
Van der Merch, Kadra. Ortaladı. Dada Show. 3-1'e geldi durum. Aman.
Abicim beni bir bırak.
Bunlar yine gelmeye başladı. Aman diyelim. Evet, Bodrum deplasmanından da güzel bir galibiyetle döndük. Ankara Gücü'yle oynayacağız. Ankara Gücü maçında Çerki'ye bir forma şansı vereceğim. Ahmet yerine Monterisi'yi alacağız. Şöyle yapacağım. Maç içerisinde burayı sigorta beke döndüreceğim. Turan, Kazımcan Karataş ortaladı. Aman, aman, aferin França. Aman neler yapıyorsunuz beyler ya. Nuno Santos geldi. Çerki uzaklaştıramadı topu ama maçın başında bir ablukaya yakalandık. Parente. Diop. Diop. Plasesi Egemen Yaylı. Stoperimiz Diop ileriye çıktı. Thiago Parente açtı. Ne oldu? Monterisi eliyle dokunmuş. Ne? Sarı kart mı vereceksin? Verdi bile. Lan yüzsüz hakem.
Adam madam değil.
İkinci sarı kartı da verdi ya. Çerki topun başında kullandı. Arka direkte kimse yok. Mustafa. Mustafa. Top hala onda. Mustafa Hekimoğlu. Watson. Dışarıda Okon gelişine vurdu. Direğin dışına çarpan top out'a gitti. Pasını verdi. Ryan Cherki. En geride Parente. França. Monterisi. Mekate. Mekate vurdu kalecinin üzerinde. Bir türlü golü bulamadık. Gol hariç her şey var. Paul Okon. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa. Mustafa içeri girdi. Mustafa vurdu. Oy. Mustafa Hekimoğlu. Parente. Mustafa. Çerki ile oynadı. Ryan Cherki. Çerki savunmanın üzerine gitti. Çerki sıyrıldı. Ortaladı. França. Ah be. Okon vurdu. Ulan bir türlü golü bulamadık orada. Maça bir hareketli başladılar ama sonra bütün üstünlüğü aldık. Böyle de devam edelim. Mitiri kullandı. Aman. Uzaklaştırın. Watson uzaklaştırdı. Enes Tepecik. Kazımcan. Kazımcan. Orta açtırma. Moller Hansen aferin oğlum. Mesutcan orada. Mesutcan vurdu uzaktan Deniz. Aman. Ömer Faruk. Açtı. Uzaklaştıralım. Yeter artık. Turan. Lan bütün düşen toplar adamlarda kalıyor ya. Kazımcan. Oo, öncesinde bir serbest vuruş. Mitiri. Açtı. Deniz aldı topu. Bir nefes aldık. Parente. Harun kontra atak. Enes Tepecik. Enes. Enes vurdu. Deniz aferin oğlum be. Böyle basit bir top kaybı olmamalıydı. Felipe Silva vurdu. Deniz yine.
Yine Deniz. Yani 1-0 biten ama çok daha fazlasını hak ettiğimiz bir maç. Maçın oyunun gösterdiği özetlerine baksanız Ankaragücü bizi ezdi zannedersiniz ama halbuki öyle bir şey olmadı.
Ama lakin ki öyle değildir.
Evet dostlar, uluslararası A lisansımızı da aldık. Diplomamız gitgide gelişiyor.
Al kardeşim iti psikoloji.
Evet dostlar, Omonia ile oynayacağız. Bu maçta Ömer Beyaz'ı oynatacağım çünkü söz verdik oynatacağız diye. Çıkalım maçımıza. Çen'in ne kadar sakatlığı var? 5 günlük bir sakatlığı kaldı. Bir an önce iyileşir umarım çünkü çok iyi oynuyordu. Avrupa Ligi'ne 2'de 2 ile başlamıştık. 3'te 3 yapalım. Devam edelim. Katelaris, Kitsos, Tedorov. Aman basalım oraya haydi. Ah be, Erakovic. Mustafa aferin oğlum. França. França. İlerledi merkezden. Watson. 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 Popielek. Rakibinin üstüne doğru pas verdi resmen. Masuras, Parente. Aferin oğlum. Diop. Mustafa. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu süratlendi Mustafa Hekimoğlu. Ömer Beyaz. Ömer arka direğe gelmedi. Parente. Parente sıyrıldı. Verdi Popielek. Defanstan sekti top. Watson. Diop. Paul Okon. Popielek. Popielek döndü. Parente'ye verdi. Parente defans arkasına Mustafa. Hakem offside. Yok hakem ya. Yok offside. Yapma gözünü seveyim.
Yapmayın.
Seni severim ederim, yapma.
Tertemiz gol. Tertemiz gol. Çok güzel bir asist orada. Parente defans arkasına koşuyu çok iyi gördü. Popielek. Watson. França. França döndü. Ömer Beyaz vurdu. 2-0'a geldi. França'nın çok iyi asisti. Ömer Beyaz'ın çok güzel vuruşu. Da stad niye bu kadar boş ya? Bursalılar neredesiniz? Paul Okon. Watson vurdu. Defanstan sekti. Okon içeriye. Mustafa 3-0. Avrupa'da bambaşka bir Bursaspor var. Popielek'i gördü. Popielek. Popielek. Sıyrıldı. Popielek. İçeriye Mateus França'nın önünde kalan top. Durum 4-0'a geldi. Popielek süratlendi yine. Popielek França'ya verdi. França çok güzel bitiriş. Mateus França ve Omonia karşısında da 5-0'lık ezici bir üstünlükle sahadan ayrılıyoruz dostlar. Kocaeli maçına çıkıyoruz. Kocaeli ligde 6. Yedek kadroyla çıkacağım. Riskli ama bence oyuncularımızı bir tık dinlendirelim. Rotasyon oyuncularımıza da şans verelim bu şekilde. Deplasmana çıkmak yani doğru değil bence ama yapalım bu işi. Sıkıntı yok. Ben iki takımıma da güveniyorum. Adamlar 5'te 2 ile başladı. Neler yapıyor acaba bizim takım? Uyuyorlar sanırım. 6'da 3 oldu. Oh geliyorlar bir de Kaan. Ortaladı arka direkte Serkan Polat vurdu. Mesela Serkan Polat kim abi? Regen kapasitesi de bellidir. Biz iyi takımız. Bilmiyorum niye böyle oluyor. Ömer Faruk Beyaz. Ömer.
Diyor ki ben niye oynayamıyorum diyor. İşte bu yüzden oynayamıyorsun yani. Adem Doğan. Ensar Efe. Ensar sen yapma oğlum be. Çerki aldı. Şimdi Ryan Çerki. Çerki pasını verdi. Ensar. Ensar Efe vurdu. Üstten out'a gitti top. Nessolakoğulları. Adem Doğan. Adem ne güzel kaptırdı topu. Kaçer. Erdem. Niko indirdi. Ömer Beyaz. Vuracak mı? Vurmadı. Çerki. Çerki vurdu. Direkten out'a gitti top. Aferin Çerki. Evet. Kaan geliyor. Frikikte topun başında. Kaan vurdu. Direkten out'a gitti top. Kaan kimmiş be abi? Kötü bir ilk yarı. Rezalet bir oyun. Ensar'ı şöyle yapacağım. Buraya çekeceğim. Blowday'i buraya çekeceğim. Hatta şöyle yapalım. Ensar'ın bir de sarı kartı var. Çıksın. Watson girsin. Ömer Beyaz rezalet. Mekate girsin. Blowday yerine Popielek girsin. İkinci yarıya böyle başlayalım. Dijksteel çok şımarıklık yaptı ama topu kaybetmedi yani. En geride Adem'le oynadı. Adem. Nico Gonzalez. Watson. Ahmet Çobanoğlu. Mekate. Mekate. Mustafa'ya. Mustafa Hekimoğlu. Yok offside ya. Yok offside ya. Gözünü seveyim. Bıktım her şeyde offside göstermenizden. Gol inceleniyor. Gol geçerli dedi hakem. Devam. Dijksteel. Jarju. Ture. Dijksteel. Jarju. Ne bunlar ya? Aferin Nico. Mekate. Mustafa. Watson. Watson. Ahmet Çobanoğlu. Ahmet. Pası Mekate, kaleci Erdem Can Polat. Biz de bunları kurtaramazdı. Biz de bunları kurtaramazdı bu Erdem. Popielek. Geldi. Pasını verdi Mekate. Mateus França. França. Çok güzel bir organizasyon geldi orada. Boise. Seyfettin. Popielek girdi araya. Popielek. Popielek kendi gitti. Popielek vurdu yandan out. Diop. Mekate gelmedi ona. Garcia. França. França. Watson. Diop. Mekate. Mustafa Hekimoğlu. Popielek'in koşu yoluna. Popielek! Popielek geldi 2-1'e. Müthişsin Mustafa. Müthişsin Popielek. Çok güzel geri döndük. Mekate. Pasını verdi Popielek. Tekrar Mekate. Mekate. Umut Erdem. Solda França. França çekti. Orta. Çok güzelsin França be. Çok güzelsin França be. Müthişsin oğlum. Oyuncu ve taktiksel değişikliklerimiz sonucunda maça çok güzel döndük. Kesinlikle hak ettiğimiz bir galibiyetti. Evet dostlar, Sparta Prag ile Avrupa Ligi maçına çıkıyoruz. En son çok güzel bir geri dönüşe imza atmıştık Kocaeli Spor maçında. Justin Che takıma geri döndü. 45 dakika forma giymesi öneriliyormuş. Ben bu oyuncunun 90 dakika oynayabileceğini düşünüyorum ama yine de önlem almakta fayda var. Sparta Prag yani aslında zorlu bir rakip ama bakalım oyunu göreceğiz şimdi. Okon, Mustafa, Okon. Boşluğu buldu. Paul Okon vurdu kalecinin üzerine. Srovçik, Şevçik, Muduri direkten döndü top. Ama offside. Şevçik.
Uzaklaştırdık orada topu. Kimin önünde kaldı? Mustafa Hekimoğlu'nun önünde kaldı. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa, Mustafa, Mustafa Hekimoğlu. Topun önünde kalmasını isteyeceğiniz en son adamdı bu. Ama top onun önünde kaldı. O da geldi. Golünü attı Mustafa Hekimoğlu. Biraz kısır bir ilk yarı geçti ama 1-0 öndeyiz. Fenerbahçe maçına hazırlanmak adına şöyle bir şey deneyeceğim. Okon'u buraya çekelim. Burada gezgin oyun kurucu oynasın. Watson'ı böyle çekelim. Popielek'i buraya alalım. Popielek burada da oynayabiliyor çünkü. França'yı böyle yapalım. Mustafa böyle gelsin. França da burada kanat forvet olarak oynasın. Rines. Rines sıyrıldı. Pasını verdi Justin Che. Che'yi de çıkarmamız lazım bu arada. Unutmayalım onu. Kaptırdık topu. Mokovritz, Kukuçka, Rines, Justin Che, Okon, Che. Özlemişiz be. Watson. Watson ilerledi. Watson kendi vurdu kaleci Srovçik. Justin Che. Seni nasıl çıkartayım ya?
Seni nasıl alayım oyundan?
Justin Che. Paul Okon. Mustafa'nın koşu yoluna. Mustafa Hekimoğlu. Ah be Mustafa. 70 dakika oldu. Che'yi çıkaracağım artık. França yerine de Blaude'yi alalım. Ya da şöyle yapalım. Ömer. Ahmet'in koşu yoluna. Ahmet Çobanoğlu. Tekrar Ömer Beyaz. Ömer ortaladı. Blaude vurdu, attı golünü. Bursaspor adına ilk golünü attı Ezekiel Blaude. França. França topu aldı. França. Parente. Parente ortaladı. Ömer Beyaz. Paul Okon yandan out. Ve Avrupa Ligi'nde durdurak bilmiyoruz. Yine müthiş oyun, müthiş galibiyet. Fenerbahçe maçına çıkıyoruz. Fenerbahçe ligde lider şu an. Bu maçı kazanırsak biz liderliği elde edebiliriz. Maça girerken şöyle bir taktiksel değişiklik yapacağım. Okon'u buraya alacağım. Popielek'i buraya alacağım. Hatta şöyle yapalım. França'yı böyle alacağım. Neden? Çünkü hatırlayacağınız gibi Beşiktaş maçında geriden oyun kurarken zorlanmıştık. Bu da bize dezavantaj oluşturuyor. Taktiği de rahatça değiştirebiliyoruz böyle dizilişi. Çünkü çok yönlü oyuncularımız var. İşte Popielek, França. Bu iki oyuncunun birçok mevkide oynayabilmesi bize bu rahatlığı sağlıyor. Umarım Beşiktaş maçında yaşadığımız aksilikleri bu maçta yaşamayız. Topun başında James McAtee var.
İyi vurur.
McAtee sever oraları. McAtee vurdu. Uuu! James McAtee mükemmel bir gol, mükemmel bir vuruş. James McAtee free kick gollerine hasret kalmıştık. McAtee Çerki'ye verdi. Çerki, Blaude uzaktan vurdu, direkten döndü top. Kontratak fırsatı vermeyelim aman. Aman. Gurna Dout, Gabriel Barbosa. Gabigol açtı. Monterisi aferin oğlum. Çerki. Ryan Çerki sıyrıldı. Çerki. Ah be.
Amrabat'a bir kırmızı yedirse ne güzel olurdu orada. Yani evet, taktiğimiz işe yaradı. Nasıl işe yaradı? Geride hiçbir şekilde top kaybı yapmadık. Bu da bize kontra atak olarak geri dönmedi. Frikikten attık golü. 1-0 olsun bizim olsun. Maçı kazandık. Rakibe de güzel bir baskı kurduk. Böyle devam. Evet dostlar, bölümümüzün son maçını da yaptık. Önce hemen ligdeki durumumuza bakalım. Ligde 10 maçta 7 galibiyet alarak 23 puan topladık. 2 beraberlik, bir de mağlubiyetimiz var. Ligde liderliği ele geçirdik Fenerbahçe'yi yendikten sonra. Umarım böyle devam ederiz. Dediğim gibi amacımız, hedefimiz şampiyonluk. UEFA Avrupa Ligi'nde de 4'te 4 yaparak çok iyi ilerliyoruz. Bu süreçte sadece bir gol yedik. 12 puan topladık ve liderliğimiz burada da devam ediyor. Burada bize rakip olabilecek takımlara bakalım şöyle. Shakhtar bence olamaz. Atletico Madrid tabii ki. Aston Villa öyle. Aşağıya baktığımda belki Everton yine rakip olabilir. Monaco güçlü bir takım. Bence 4 tane rakibimiz var burada. Yani yine bu şekilde gidersek eğer ligi ne kadar yüksek sıralamada bitirirsek o kadar iyi kura çekeriz. İyi kura çekersek de o kadar yukarıya çıkabiliriz. Bizim için önemli olan ligi en iyi şekilde bitirmek. Bitirebileceğimizi düşünüyorum. En az çeyrek final göreceğimizi düşünüyorum. Yarı final ve finalde neden olmasın? Umarım öyle olur. Şimdi oyuncularımıza bakalım. Dostlar, Mustafa Hekimoğlu 13 maçta 13 gol attı. Mükemmel başladı. Profilinde de gelişimler başladı. Güzel gidiyor. Çocuk yani 10 numara bir topçu. Mateus França da çok güzel gelişiyor. Yani 14 maçta 5 gol 6 asist yaptı. 14 maçta 11 gol katkısı verdi. Bu da çok güzel bir istatistik. Oyuncu futbol oynamak istiyormuş yani. Bence gelişimi devam edecek. Güzel bir yere gelecek bu çocuk. Popielek çok hızlı başladı ama bir tık yavaşladı. Olur. Normal. Ben tekrar eski oyununa döneceğini düşünüyorum oyuncunun. Mekate yine çok güzel performans veriyor bu sezonda. Watson tam bir görev adamı. 12 maçta sadece 2 asisti var. Evet ama ortalama puanı 7.01. Yani adam her maç belli bir standartta oynuyor. Asla onun altına inmiyor. Justin Che müthiş bir oyuncu. Yani gerçekten müthiş bir oyuncu. Ne zaman girse, ne zaman sahada yer alsa mutlaka farkını hissettiriyor. Parente güzel gidiyor. Sezon müthiş oynuyor. Cherki fena değilmiş aslında. Hani golü de attı. Beşiktaş maçında gol de attı. Biraz forma şansı verebiliriz ona. Belki gelişimine katkıda bulunuruz. Gelişirse bizim yararımız olur. Ömer Beyaz ile maalesef artık bağları kopardık. Çok fazla forma şansı istiyor. Verdiğimizde fena oynamıyor evet ama sürekli bunu dile getiriyor. Ben de bunu pek sevmiyorum. Monterisi iyi ilerliyor. Çok iyi de performans gösteriyor. Deniz Dönmezer'in de güzel bir gelişimi var. Yani kaleci biraz handikaplı görünüyor bizim. Biliyorum ama çocuk 21 yaşında henüz, genç bir kaleci. Bizle 63 maça çıktı. Adana Demirspor'la da 67 maça çıkmış. 21 yaşında 130 maça çıkan bir kaleciden bahsediyoruz. Çok iyi bir tecrübesi var o konuda. Paul Okon bu sezon iyi oynuyor. 12 maçta 2 gol 3 asist yaptı. Değeri de çok yükseldi. İzleyen kulüpler de var. Satılabilir mi? Yani Vignato'daki gibi bir teklif gelirse satılabilir. Yeri doldurulur mu? Biraz soru işareti. Belki Nico Gonzalez'e şans veririz o giderse. İş yapabilir, neden olmasın. Evet dostlar, durum bu. Takımımız gayet iyi. Her şey yolunda. Bomba gibiyiz. Piyasa değerimiz 114 milyon euroya çıktı. Çok iyi ilerliyoruz. Takımı nerelerden aldık, nerelere getirdik. Umarım ligde liderliğimiz devam eder. Kazanma alışkanlığımız oluştu. Bunu devam ettirmeliyiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu hype'layarak daha fazla öne çıkmasını sağlayabilir. Teşekkür butonuyla bana destek olabilirsiniz. Son olarak da katıl butonunu kullanarak kanalımıza üye olabilirsiniz. Hepinize sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve Hoca Maçı Bitir'le kalın. Görüşmek üzere.